Merhaba sevgili izleyicilerim. Yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlerle kullanmadığımız cihazlarda, daha çok da telefonlarda açık bulunan Google hesabımızın nasıl kapatılacağını göreceğiz. Yani eski olmasa bile birkaç tane cep telefonumuz olabilir, bilgisayarımız olur, tabletimiz olur. Her birinde sosyal medya hesabımız ya da işte Google hesabımız açık vaziyette olabilir. Fakat yani bunun açık olmasını da bir an istemiyor olabiliriz. Kapatmak istiyor olabiliriz. Bundan dolayı elimizdeki telefonumuzdan diğer cihazlardaki açık bulunan Google hesabımızın nasıl kapatılacağı konusunu göreceğiz. Şimdi sosyal medya hesabıma giriyorum. YouTube Stüdyo'dan girdim. YouTube Stüdyo'dan. Şimdi telefonumda devamlı açık vaziyette bulunuyor. Yani telefonu bir süre kullandığınız zaman, bir süre aynı telefondan Google hesabına giriş yaptığınız zaman artık telefonla hesap senkronize oluyor ve hesabın kapatılabilir. Yani oturumu kapat seçeneği kalmıyor. Şimdi şuradan şöyle tıkladığımız zaman oturumu kapat seçeneği olması lazım. İşte şurada mesela bakıyoruz. Burada oturumu kapat seçeneği yok. Oturumu kapat seçeneği olmadığı için hesabı kapatamıyorsunuz. Bu başka cihazlarda da var ise ki oluyor. Yani benim işte 3 tane telefonda örneğin Google hesabım var. Bir bilgisayarda var. Bunun hepsini canınız istediği zaman oturumu kapat diyerek kapatamıyorsunuz. Bundan dolayı sosyal medya hesabının yani Google hesabının bu şekilde hesaptan girerek hesapları yönet sekmesinden giriş yaparak kapanışını göreceğiz. Yani bunun için öncelikle telefonumuzdan Google hesabımıza giriş yapıyoruz. Google hesabımıza ya Play Store'dan girebiliriz ya YouTube Stüdyo hesabımızdan girebiliriz ya da Google'dan girebiliriz. Ben Play Store'dan giriyorum.
Şimdi Play Store'da şurada benim Google hesabımın ifadesi olan burada resmim görünüyor. Şimdi ortaya bu şekilde bir sekme açıldı. Buradan Google hesabınızı yönetin sekmesine giriyorum. Ana sayfa, kişisel bilgiler, veriler, gizlilik ve güvenlik. Güvenliği tıklıyorum. Şimdi güvenlikten aşağı doğru kaydırıyorum. Kaydırıyorum aşağı doğru ve burada cihazlarınız diyor. Örneğin şimdi benim oturumumun açık olduğu cihazlar iki tane cep telefonu, bir tane de bilgisayar olarak burada belirtiliyor. Ben örneğin şu cep telefonlarından birindekini kapatmak istiyorum. Şimdi şu nedir? Mevcut oturumunuz diyor. Şu birincisi elimdeki cep telefonu. İkincisi de diyor ki işte Huawei Honor 9 Lite. Aslında 3 tane cihazda Google hesabım varmış. İlk ikisindekiler açık. Sondaki yani üçüncüsündeki bu da Samsung J7 idi. Burada şeyde belirtiyor. Oturum kapatıldı. Bunu kapatmıştım. Burada belirtiyor. Şimdi ben Huawei Honor 9'daki hesabımı kapatmak istiyorum. Şimdi evet açıldı ve buradaki oturumu kapat sekmesini tıklıyorum. Ve burada karşımıza çıkan küçük sayfada ne diyor? İşte Huawei Honor 9 Lite adlı cihazda oturumunuz kapatılsın mı? Bu işlem bu cihazdan Google hesabınıza erişimi kaldıracak. Oturumu kapat diyorum tekrar. Oturumu kapatıyorum ve oturum kapatıldı. İşte Huawei Honor 9'daki açık olan Google hesabımı bu şekilde kapattım. Daha önceden de birini kapatmıştım. İki tanesi kapatıldı ve sadece şu an elimdeki cep telefonumda hesabım, Google hesabım açık. Bu Google hesabının başka cihazlarda açık olan Google hesabının da kapatılışı bu şekilde. Evet. Eğer tekrar girmek isterseniz, örneğin ben şimdi bu Honor 9'dan girmek istersem Honor 9 cihazından giriş yapmam lazım ve kullanıcı adı ve şifremi oradan girmem lazım. Ya da şu cihazdaki kapatılmış olan şu cihazdaki hesabımı açacağım zaman da Samsung J7 telefonumdan giriş yapmam lazım. Kullanıcı adı ve şifremi girdiğim zaman oturum onda da açılır. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.